Herkese merhaba. Etrafımızdaki, çevremizdeki canlıların bizim için öneminden bahsedeceğiz. Bitki yetiştirmenin, hayvanları korumanın öneminden bahsedeceğiz. Yaşadığımız çevreye baktığımızda birçok canlı ve cansız varlık görüyoruz. Ağaçlar, ağaçlara yuva yapmış kuşlar, sokakta gezinen kediler, köpekler, böcekler gibi hayvanlar yaşarken bizler de evimizde bu çevreyi paylaşıyoruz onlarla. Ormanları inceleyelim. Ormanda birçok ağaç vardır ve bu ağaçlar birçok canlıya yuva olur. Kuşlar ağaçlara yuvasını yapar. Sincaplar yuvasını yapar. Birçok böcek oraya yuva yapar. Bu böcekler ve bu canlılar ağaçların etrafında beslenirler. Otlardan faydalanırlar. Bu ağaçlar başka ne faydası vardır bize? Havayı temizlerler. İlk canlıların özellikleri konusunda hatırlayın. Ne anlattık? Bütün canlılar solunum yaparlardı. Bitkiler tersine solunum yaparlardı. Ne yaparlardı? Havadaki kirli hava dediğimiz karbondioksiti alır, onu temizlerler ve dışarıya temiz hava dediğimiz oksijeni verirlerdi. Yani diğer canlılar havayı kirletirken, solunum yaparken bitkiler bunun tam tersine havayı temizleyen bir solunum yapıyorlardı. Ayrıca bitkilerin nasıl çimlendiğini ve nasıl büyüdüğünü öğrendik. Nasıl çoğalıyorlardı? Tohumu toprağa düşüyor ve topraktaki tohum birazcık su, birazcık ısıyla çimleniyor ve yapraklarını çıkartıyordu. Yapraklarını çıkardıktan sonra ne oluyordu? Güneş ışığını, topraktaki besinleri ve suyu kullanarak kendi besinini kendi üretiyor. Yani bir başka canlıya muhtaç değil. Kendi besinini kendi üretiyordu. Bu şekilde büyüyordu bütün bitkiler. Yani beslenmemizin en temel unsurunu bitkiler üretiyor. Kendi besinini kendisi üreten bitkiler sayesinde diğer canlılar da karnı doyurabiliyor. Bir ot Kendi besinini kendisi üretiyor. Ormanda yaşayan otçul bir hayvan, geyik gelip bu otu yiyor ve karnı doyuyor. Yani bitkiler temel besini ürettikten sonra diğer canlılar da onlardan faydalanmaya başlıyor. Ormanların ve bitkilerin bir başka faydası, kullandığımız birçok eşyayı bu ağaçlardan yaparız. Ormandaki ağaçlardan yaparız. Mutfaktaki mobilyalarımızdan tutun okuldaki sıralarımız, dolaplarımız ağaçlardan yapılıyor. Yani çevremizdeki bizimle beraber aynı çevreyi paylaşan canlılara baktığımızda herkes birbirinden faydalanıyor. Biz evimizde ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz, karnımızı doyuruyoruz. Artan yemeklerimizi götürüp sokak hayvanlarıyla paylaşabiliyoruz. Bizim besinimizden kalan besinlerle köpek ya da kediler ne yapıyor? Karınlarını doyurabiliyor. Kediler ne yapıyor? Gidiyorlar onlar da farelerle avlanabiliyorlar. Bizi farelerden kurtarıyorlar. Bir çiftçi düşünelim. Tarlasına buğday ekmiş, buğdayları ve büyümeye başlamış. Bu buğdaylar biraz büyüyünce çevredeki fareler buğdayları yemeye başlamış. Fareler burayı kullandıkça, burada yaşadıkça fareyi avlayarak beslenen yılanlar da buraya gelmeye başlar. Yani fareleri de yılanlar avlar ve karınlarını doyurur. Burada şimdi yılanlar da yaşamaya başladığı zaman bu sefer yılanı avlayarak beslenebilen kartal gibi yırtıcı hayvanlar da bu civarda yaşamaya başlar. Bizim çiftçimiz diyelim ki yılandan çok korkmuş ve bu çiftliğinde yaşayan yılanları öldürmüş. Öyle düşünelim. Şimdi yılanları ortadan kaldırdığımızda ne olur bakalım. Yılanlar ortadan kaldırınca bu çevredeki yılanları biz hepsini öldürüp temizleyince bir kere yılan avlayarak beslenen kuşlar, diğer canlılar burayı terk ederler. Niye? Çünkü karınlarını doyuramıyorlar. Başka bir çevrede yaşamak isterler ve burayı terk ederler. Daha sonra ne olur? Fareler giderek çoğalmaya başlar. Niye? Çünkü onları avlayan bir yılan olmadığı için sürekli çoğalırlar, sürekli çoğalırlar ve o kadar çok hale gelirler ki artık buğday ve otlar yetmemeye başlar. Yani bütün canlılar bir çevrede yaşarken birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Eğer bir yerde denge bozulursa, aynen yılanı öldürdüğümüz gibi oradaki dengeyi bozarsak diğer canlıların da hayatları etkileniyor. Şimdi bakalım canlılar neden birbirlerine muhtaçlar?
Bitkiler kendi besinini kendisi üretir. Sadece kendi besinini üretmek için toprağa, suya, havaya, biraz da güneş ışığına ihtiyacı vardır. Bunları kullanarak kendi besini kendisi üretir. Bir bitkinin karnını doyurmak için, beslenmek için başka bir canlıya ihtiyacı yoktur. O yüzden en temel üretici canlımız bitkilerdir. Bir yerde bitkiler varsa orada ot ile beslenen otçul hayvanlar da yaşamaya başlar. Niye? Çünkü karnını doyurmaya başlıyorlar. Orada otçul hayvanlar başladıysa yaşamaya o çevrede et ile beslenen, avlanarak beslenen hayvanlar da bu civarda yaşamaya başlar. Niye? Çünkü karnını onlar da doyurabilecek. Geyik avlayacaklar ya da inek koyun avlayacaklar ve et yiyerek, avlanarak karınlarını doyuracaklar. Bu çevrede hem bitkiler, hem otçullar hem etçiler varsa o civarda insan gibi, ayı gibi hem etle hem otla beslenen canlılar da yaşayacaktır. Bitkiler en temel besin enerjisini üreten canlılardır ve dolayısıyla bütün canlılar bir nevi bitkilere muhtaçtır. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak, yaşadığımız çevrede bizimle beraber bu çevreyi paylaşan birçok canlı vardır. Bunlardan bir kısmı bitki, bir kısmı da hayvandır. Bizler yaşadığımız çevredeki o düzeni, bu dengeyi korumak için bitkileri korumalıyız. Eğer sokaklarımızda, parklarımızda bitkilerimiz varsa, ağaçlarımız varsa onların dallarını kırmamalı. Onların yanına yeni bitkiler ekmeli, yeni ağaçlar ekmeli ve orayı daha çok yeşillendirmeliyiz. Daha çok yeşillendirmeliyiz ki orada bitkiyle beslenen otçul hayvanlar yaşamaya başlasın. Kelebekler gelsin, arılar gelsin, kuşlar gelsin. O hayvanlar geldikten sonra burada etçil hayvanlar da tabii ki çoğalmaya başlayacak ve bu sayede dengeli bir çevre olmuş olacak. Bütün canlılar birbirlerine muhtaçtır. Birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılarlar. O yüzden çevremizde bitki olsun, hayvan olsun, diğer canlıları korumalı ve onların geleceği için çalışmalıyız.